Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Yatmaz açacağız.
Bugün LOL HACIYATMAZ açacağız hep birlikte. Daha önce bunlar çıkmıştı.
İşte.
Şöyle. Şu ikisi aynı zaten. Açalım şimdi.
Şimdi bu ikisini açacağız. Önce bunu açalım. Bakalım burada bunlar var. Böyle. Bunlardan en son işaretleyeceğiz.
Bakalım ne çıktı.
Alttan açalım.
Yanlış yeri mi açtım?
Şimdi böyle bir tane çıktı. Mor saçlı.
Kaç numara oluyor bu?
Bu yirmi iki numara.
yirmi iki numara neredeymiş?
yirmi iki numara bakalım.
Burada. Sondan üçüncü.
Evet bu.
Tamam, diğerini açalım şimdi.
Şimdi,
Burada da iki tane şeker çıkıyor.
şimdi burada zaten şeker çıktığı için burayı değil direkt alttan hadi yatması açalım. on dokuz numara çıktı. Böyle.
Oo, bak bu da güzelmiş. on dokuz numara hangisi oluyor?
on dokuz numarada bu oluyor. Buradaki on dokuz.
Evet.
Toplam böyle altı tane.
Kaç tane oldu? altı tane HACIYATMAZ var. Şöyle. Nereden aldık biz bunları?
Şoktan.
Şoktan.
Görüşmek üzere.